Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Görkem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir korku videolarıyla karşınızdayım. Bugün yine sizler için üç tane kısa korku filmi derledim.
Yabancıların yaptığı.
Bir önceki kısa korku film tepki videom arkadaşlar bin üç yüz izlendi ve yetmiş civarı like aldı. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Şimdi laf uzatmadan ilk filmimize geçelim. İlk filmimiz Selfie. İzleyelim. Bu arada yine ışıklar kapalı. Evet, Selfie. Güzel. Korkunç bir şeye benziyor. Fan. Evet, tahtaya bir tanesi bir şey yazıyor. Evet, ne yazdığı konusunda hiçbir fikrim yok. Oo, bir konferans salonu gibi bir yer. Güzel, değişik. Kız suyunu içti. Ay kız diyorum, kadın suyunu içti. <laughs> Aniden bir şey çıkmazsa başka bir şey istemiyorum. Al işte, çıkardı telefonu. <clears throat> Telefonu çıkardıysa sıkıntı büyük. Bir de arkasını dönüyor ya. Aha. Gördünüz mü? Arkada birisi vardı. Ay. Aa bak, oturmuş bir tanesine. Aman tanrım. Bak kadın koşarak bir yerlere gidiyor. Koş lan, koş lan. Bu arada biraz yorgunum. Gece çekiyorum zaten bu videoyu. Ne kaçtın be. Arkadan mı gelecek, ne olacak? Aha, kapı kilitli. Sadece kamerada gözüken öcülerden mi bunlar? <laughs> Ay, üstüne geliyor. Evet, korkutucu değil. Oo, son anda asansör kapandı. Ay, ne ses varmış lan öyle. Bir an sesler gitti. Saat yirmi on üç mü? Sandalyem ses çıkarıyor. Al işte. Kamerayla geziyor bir de ya. Otopark. Aha. Boş otopark. Kötü. Aa, arabasına binecek. Fazla da konuşmak istemiyorum. Rahat izleyin diye. Arka koltukta falan mı çıkacak? Klasik çünkü bunlar korku filmi şeyleri.
Ben dedim arka koltuktan çıkacak diye. Ama fazla korkmadım yani, biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum derken tahmin ettim. İkinci filmimiz arkadaşlar Peephole, yani gözetleme deliği. Oo, şirin bir müzik girdi. Sesi biraz kısmak istiyorum. Oo, bir beyefendi koltuğunda uyuyor galiba, televizyon açık uyuyor. Oğlum televizyon açık nasıl uyuyorlar ya? Atlet. <laughs> Evet, kapı çaldı. İşte kapı deliğinden bakacak kesin. Yani ismi Peephole. Peki niye televizyonu kısıyorlar, ben onu anlamıyorum. Ortamın geri... Oha, kendini mi görüyor? Az. Çok değişik. Çıktı dışarı, kimse yok. Galiba oradan bakınca kendini görüyor. Ne değişik bir şey lan bu. Oğlum aynı şekilde lan. Baksana. Elini oynatıyor, kaldırıyor, o da kaldırıyor. <laughs> Oo. Oo. İşler hiç iyi değil. Oğlum çok sessizlik var lan, bir şey olmadı mı? Ne yapıyor lan bu? Ben korku filmi diye komedi filmi mi açtım yoksa? Has. Has. Evet, içerideki ışıklar da gitti. Aa, yine geldi. Klonlandı. Ay çok kötü bir şey lan bu. Oğlum. Bir türlü suratını göremiyor ama. <laughs> Oğlum adamın kolu çok uzunmuş lan. Bir anda kaçacak.
Yayın bozuldu. Hayır. Kapı kolu çıkacak. Artık klonu yönetiyor galiba. Evet, artık ikizi yönetiyor onu. <laughs> Orta parmak yaptı şerefsiz. Gitgide yaklaştı. Hayır. Olamaz. Suratı döndü lan. Evet. Yani ben korkmadım, sizi bilemiyorum. Şimdiki film arkadaşlar Apartman kırk bir. Yani kırk birinci Apartman filmin ismi. Yanlış okudum, evet. Bu Türkçe altyazılı. İzleyelim, bu filmde fazla konuşmayacağım çünkü konuşma geçiyor, diyalog geçiyor filmde. Hadi bakalım. Javia Films yapmış bunu da. Sadece böyle sessizlik oldu mu konuşacağım. Tepki vereceğim. Ay. Çamaşırhaneye falan mı gidiyor? Evet, kırk bir. Apartman kırk bir. kırk bir numara. Wow. Bu güzel bir filme benziyor. Bakalım. Bu yedi dakikalık. Kadın işte demek eski kıyafet, kıyafet, <laughs> kıyafetlerini getirmiş yıkayacak. Odasında. Değil mi? Kıyafet onlar, yanlış görmüyorsam. Çünkü bir türlü net göremedik. Kitap çıkarttı lan içinden. Defter pardon. Kadın sürekli bir yerlere gidiyor yani, anlamam. Mutfağa mı geldi şimdi? Çay yapacak. Ya da kahve yapacak, her neyse. Niye böyle bir gergin ortam var? Hah, kapı çaldı. Bunda da kapı çaldı. Evet. Filmin kalitesiz olduğu efektlerden belli oldu. <laughs>
Hello?
Kim var orada?
I moved into my new apartment today, away from all the judges and indiscreet whispers.
Evet, not yazıyor.
I'm determined to start a new life, determined to forget about it all.
Alt yazıyor, okuyun.
The apartment itself is beautiful.
Dairem çok güzel dedi, arkadan ses geldi. İçeride biri mi yıkanıyor?
Hello, Ellen.
Evet. Ürkütücü bir ses. Merhaba Ellen dedi. İsmi Ellen. Abo. Kapıdaki kız bu. Sen de mi kahve yapacaksın? <laughs> Gelin buyurun kahve içelim.
Get out of my house!
Defol git evimden.
What are you doing here?
Neyse susuyorum. Allah belanı ver. dokuz yüz on bir alıyor. Arıyor büyük ihtimal.
Oh, come on, come on, come on, come on, please, please. Oh no, don't. Please. I'm not crazy. I, I'm not crazy, I'm not crazy.
Artık kız delirdiğini düşünüyor. İnanmıyor böyle şeylere. What the hell?
Get away from
Evet, benden kaç. Allah belanı ver. Üstüme gelme. Üstümüze gelme. Oyuncak ayı düştü lan. <laughs> Kurgu muydu bu? Allah. Allah. Hayır.
Leave me alone.
me. You took my life.
It was an accident. Oh, let me move on.
No.
I'm sorry. What more do you want from me?
I want you to right this wrong.
How? Tell me!
Lie down.
Oğlum korkmaya başladım.
What?
Yatağına uzan.
Ulan. Işıklar kapalı bir de ya.
Do you really want to be free?
Yeah. Yeah, I do.
Arkadan bir şey çıkmasın. Oğlum çok korkunç. Bak bu korkutucuymuş. Allah'ım. Videoyu sağ salim kapatayım. Boğuyor lan. Oğlum kaç. Oğlum kendi kendine bu. Oğlum bir şey anlamadım. Gerilim müziği. Bir şey çıkacak. Sizin yapacağınız filmin ben... <laughs> Her neyse, şaka yapıyorum, emeğe saygı. Evet, filmler böyleydi. Biraz garipti. Bazıları güzeldi. Mesela o hangisi? İlk baştaki idare ederdi. Ya hepsi güzeldi ama ya. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu hafta sınav haftası. Herkesin sınavı var. YouTube'da genel bir çöküş var. Şu an herkes sınavına çalışıyor. Olsun. Bunu sınavınız bittikten sonra izlersiniz. <laughs> Her neyse arkadaşlar, yandaki videolarıma tıklayarak bir önceki videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Daha fazla istiyorsanız bu videoya sizlerden yine yetmiş beğeni bekliyorum. Siz yaparsanız artık iki bin kişilik aile bir aile olduk. Kapatıyorum ben. Hoşça kalın.